iki bin on dokuz model Dacia Dokker aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle gösterelim size. Kadran aydınlatmayı yaptık. Sağ tarafa yol bilgisayarını ekledik. altı tane yeni menü geldi. Gösterelim size. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi. Bir de harareti ekledik. Gayet güzel oldu. Diğeri de şöyle. Diğer açılan özellikler ekteki broşürler uygulamasına sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.